Ne söylesen sen haklısın, aylar var ki görüşmedik. Bir köşede oturup da bir kadehi bölüşmedik. Kim ayırdı bizi bizden, kadere dur diyemedik. Kim ayırdı bizi bizden, kadere dur dur diyemedik. Ne yazık ki o günlerin değerini bilemedik. Ne yazık ki o günlerin değerini bilemedik. Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme. Ayrılığın yükünü yalnız bana yükleme. Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme. Ayrılığın yükünü yalnız bana yükleme. Ne zaman gelirsen gel, başıma tacımsın. Sen benim eskimeyen dostumsun. Ne zaman gelirsen gel, başıma tacımsın. Sen benim eskimeyen dostumsun. Yollarımız ayrı ayrı, kalplerimiz bir olsa. Her şey seni hatırlatır, kuru bir gül olsa da. Kim ayırdı Bizi bizden, kadere dur diyemedik. Kim ayırdı bizi bizden, kadere dur dur diyemedik. Güzel o günleri diyemedik, bilemedik. Ne yazık ki o günleri diyemedik, bilemedik. Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme. Ayrılığın yükünü yalnız bana yükleme. Eski dost düşman olmaz deyip de sitem etme. Ayrılığın yükünü yalnız bana yükleme. Ne zaman gelirsen gel, başıma tac olursun. Sen benim eskidi, eskimeyen dostumsun. Ne zaman gelirsen gel, başıma tac olursun. Sen benim eskidi, eskimeyen dostumsun. Eskimeyen dostumsun. Eskimeyen dostumsun.
Önder Hocam.
Mahsur yoksa Önder abi kaç yaşındayız? 76 yaşında ve musikiden anlayanlara söyleyelim, yerinden okudu. Öyle bir ses dökmesi değil, yerinden.
Efendim ben her konserde Önder Bey'e hep sataşıyorum. Niye diyeceksiniz? Bir önceki konserimize gelenler bilirler. Bir bahar akşamı rastladım size dedi. Şimdi de bana diyor ki ne zaman gelirsen gel başıma tac olursun. Şimdi ben ne yapayım? Önder Bey'in eşi burada. Benim eşim burada. Çok geç kalmış vaatler efendim bunlar. Önder Bey, ne yapayım ben şimdi?
Hicaz makamı.